Hareket edelim. Şimdi A B C birer doğal sayı olmak üzere bak kök içinde A kare B dışarı çıktı. Ha hocam bunu biliyoruz işte, kökten kaçırmaca, kökten dışarı çıkmaca. Çıkabilen asal çarpanı iki tane karekökte iki tane birleşip bir olarak dışarı çıkıyor. Bunu biliyoruz. Buradaki önemli olan şu işte. Bir toplama ya da çıkarma işlemi durumunda köklü ifade, kareköklü ifade tamamen aynı olmalı. Tamamen aynı olmalı. Böylece ortak parantez kullanıyorum. Yani buraya püf noktası olan ortak parantezi yazdım. Ortak parantez ile yapılıyor. Üslü sayılarda aynısı oluyor. Yani şu olmaz. Bak şu çok önemli. Mesela kök iki artı kök üç. Bunun cevabı yoktur. Bu böyle kalır. Yani bu toplanmaz. Böyle bir şey yok. Böyle kalır bu. Yani elma armut çünkü bunlar. Topladım. Bir şey olmaz. Toplayamaz. Bir elma bir armut. Veya şu, başka türlü de olmaz. Yani çıkarma da olmaz. Yani mesela dört kök beş eksi işte dört kök üç. Hocam işte dörtler aynı falan. Ha, köklü olanlar aynı olmalı. Köklü olanlar. Yine burada da çıkarma yapamazsın. Çıkarılmaz. E ne yapacağım o zaman? Nasıl hareketler yapacağız? İşte yukarıdaki gibi.
Hocam ikili alarak yapabiliriz.
Efendim?
Hocam EBOB gibi yani ok- EKOK gibi o en e, deney deney EKOK'u buluruz, EKOK'unu en büyük en küçük ortak katını.
Şimdi kabul ediyorum. Lakin ol biraz sakin. Yani bak burada köklerin hani ebobu ekokuyla bir şey yapamam zaten. Sadece birbirine benziyorsa olur. Mesela hocam işte kök yetmiş ikiden hani kök otuz iki çıkmaz mı diyeceğiz. otuz iki dur. Hop. Hop. Kök otuz iki diyelim hani şöyle. Artı kök elli olsun bir de. Ne bunu böyle bırakacak mıyız? Değil tabii. Önce bunlardan dışarı kaçanları bir bulalım. yetmiş ikinin içinde çarpan olarak tam kare ne var? otuz altı.
Altı çarpı
Aa, otuz altı dışarıya kaçar ve kök yetmiş iki nasıl yazarım bir de? Söylesem bana.
e, otuz altı altı
altı dışarıda, içeride kök iki kaldı. Güzel. otuz ikinin çarpanlarından tam kare söyle bana.
on altı
Heh, on altı çarpı iki dışarı kaçtı?
dört dört
dört kök iki. Eksiği unutmayayım. Kök elli.
beş çarpı iki.
Evet, beş kök iki bu da. yirmi beş çarpı iki çünkü. Aa, bak bunları şöyle bir düzenlediğimde köklerin tamamen aynı olduğunu görüyorum.
Ha, yani ilk bakışta farklı olan kökleri bırakmayacağım. Kökten dışarı çıkarabiliyorsam çıkaracağım. Ve sonra bak altı kök iki, dört kök iki, beş kök iki. Oh ne güzel. O zaman kök iki parantezinde, çünkü burada bir çarpım vardır. Ve her bir terimde, bak üç tane terim var burada. Her bir terimde ortak çarpan vardır. O zaman ortak çarpan kök iki parantezinde altı eksi dört artı beş diyebilirim. O zaman toplamda ne oldu bakayım burası?
Ee, dört, dört, beş, iki, dört, şey.
Ee, yedi kök iki.
Hocam e, yedi.
Aynen öyle. Bak bir toplama ve çıkarma yapabilmiş olduk. Olay köklü ifadelerin birebir aynı olmasıdır. Anlaştık. O zaman soruya şöyle bir bakalım şimdi.
Anlaştık.
Soruda neler diyor? Aşağıdaki hangisi yanlıştır? Kök altı artı kök altı artı kök altı. Köklü ifadeleri aynı. E bir tane var, bir tane var, bir tane var. O zaman bu cevap doğru mudur?
Ee,
Ben bir tane elma var, bir tane elma var, bir tane birleşir toplanırsa üç kök üç tane elma mantıklı düşünebilir.
doğru. Doğru.
Güzel. Kök kırk beş, kök kırk beş. Aa, kök kırk beşi bir parçalayalım. İçinde tam kare bulalım. kırk beşin çarpanlarından hangisi tam kare? Bir bulalım onu. Kaç çarpı kaç olur? Bir düşün.
Kaç kere? Hocam otuz altı diyeceğim. Yok otuz altı. altı.
E, altı, otuz altı çarpı kırk beş, kırk beş olmuyor ki.
altı.
otuz altı çarpanı değil onun.
Hocam doğru.
Bak beş çarpı dokuz.
Ha, beş.
E, çünkü beşe bölünüyor bak son, son rakamı beş. Bunlara dikkat ne olur. O zaman beş çarpı dokuz kök içindeyse hangisi dışarı kaçtı?
beş çarpı dokuz olduğuna göre üç katı e,
Yani dokuz. Güzel. üç kök beş oldu. E diğeri de üç kök beş. Aa, üç kök beş ile üç kök beşi toplarsam altı kök beş oluyor mu?
oldu. Oldu hocam.
Olur tabii, kök beş parantez çünkü. yirmi çemen çarpanlarından tam kare yakala.
beş.
Çarpı
beş çarpı iki, e, dört.
beş çarpı dört. O zaman bu dışarı çıksın bu.
Çıksın hocam. dört iki dışarı çıkarsa iki olarak çıkar.
iki kök beş artı kök beş ne olur cevap?
E, iki kök beş.
iki kök beş ile bir kök beşi toplarsam.
Ha bir kök, üç kök beş.
Heh, yani çünkü artık ortak parantez sistemini biliyorum ama hani iki tane ile bir tane toplandı. Yani iki x ile bir x toplanınca üç x. Yani köklü ifadeyi x gibi düşünüp toplama çıkarma yapabiliyoruz. Harfli ifade gibi düşünüp e, direkt üç diyebiliriz. E bu ne oldu? E bu eşit olmadı.
Allah Allah. Ha, cevap bu o zaman tabii ki. Aşağıdakine de bakalım. Bu dört kök üç zaten. dört kök üç eksi dört kök üç sıfır tabii ki. Burada öğrencinin yanıldığı, yanılacağı bir hamle yapmak istemiş bak. Şurada. Hani yeni başlayan bir öğrenci biraz çömez, deneyimsiz ve azıcık da vurdum duymazsa şunu yapabiliyor bak. Kök yirmi, kök beş. Ha işte toplanır kök yirmi beş olur. Bu da beştir. Böyle şey olur mu? Böyle şey yok. Böyle şey olamaz. Aman dikkat. Köklülerde toplamada tamamen aynı olmasını istiyoruz. Ve zaten toplamayı yaptık. Sorun var mı?
Yok hocam.
Güzel. O zaman köklerdeki hareket bu. Şöyle bakıyorum hani işlemin sonucu kaçtır? Yapacağımız hareket bu. Hemen hemen hızlıca yapıyorum. Sen bakmadan önce, önce beni izle sadece. Sonra nasıl yapılacağını şöyle bir not alırsın. kırk sekiz içinde on altı çarpı üç barındırıyor. on altı ve üç bunun çarpanları. Tam kare olan on altı dışarıya kaçtı. dört kök üç. Ee, farkındaysan biraz hızlandım. Ama hocam ben daha hani o kadar hızlı değilim. kırk sekizi tek tek çarpanlara ayırıyorum. on iki, iki, altı, iki, üç, üç, bir. Böyle yapabilir miyiz? Tabii ki yaparsın. Hızlanana kadar. Ha bak şu ikisi dışarıya çıktı. Bu ikisi birleşti. Bu akşam. Birisi headshot yedi hatırla. Önceki anlatımdan dört kök üç oldu. Böyle de yapabiliriz. Şimdi yüz kırk yedi. Mesela bak üçe bölünüyor. yedi, dört, on bir, on iki rakamlar toplamı üç. O zaman üçe bölünüyor. Kaç olur üçe bölersek? Gel yüz kırk yediyi çarpanlara ayıralım. Ee, üç çünkü yedi ile işi var onun. dokuz ile işi var. Ha, üç ile işi var. üç çarpı bir şey olacak. üçe bölünce ne oldu? Hmm, üç, dört, üç kere dört, on iki, yirmi de kırk dokuz.
on dörde bölsek.
Aa, geldi bizim tam kare. Demek ki bu üç çarpı kırk dokuzmuş. Bak burada işlemi durdurup devam etmeden ha bu o zaman üç çarpı kırk dokuzmuş. Zaten bu yedi kök üç verirsin. Yani tüm işlemi devam ettirmene de gerek yok. Azıcık hızlanabilirsin. on ikiyi ne olarak bilirdiniz? İyi bilirdik. on iki, on iki nasıl biliriz?
Hocam hocam on iki
on iki kaç?
hocam on iki yapıyorsak e, üç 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 diye çıkar. iki iki diye çıkar. altı yok altı altı çarpı iki diye çıkar. Hocam altı çarpı iki diye çıkar diyelim.
altı tam kare değil ama iki de değil. O yüzden bana tam kare çarpım bulacaksın.
Hocam
Bak kaçla kaç.
e, üç ile dört
Heh. Bunlardan hangisi tam kare?
e, dört. dört iki diye çıkar.
Evet. O zaman iki kök üç tabii. Güzel. Buna göre de cevap ne olur?
dokuz, on üç.
yedi, dört daha on bir, eksi iki var. Careful my friend.
Evet,
dört artı yedi on bir, eksi iki o zaman dokuz kök üç olacaktır. Anlaştık mı? Not al biraz bekliyorum.
tamam hocam.
Not al biraz bekliyorum. Bak bir de buna bakalım. Çünkü burada ufak da ee, bir çarpma var. Dışarıda üç var. Bir parantez var falan. Ne oluyor bir bakalım. Bir kere sekiz kök yedi zaten olabildiğince dışarı çıkarılmış. Eksi önce parantezdeki kök yirmi sekiz. yirmi sekiz dört çarpı yedidir. Zaten kökte yedi var ya ortamda. O zaman her şeyi kök yedili yazma eğilimindeyim. Yani aklımda yedi var. O zaman dört kök dört çarpı yedi ise bu iki kök yedi olarak yazıldı. altmış üçte de yedi olacak o zaman. Yani yedi kalacak. Aa, yedi çarpı dokuz gerçekten bu. Şimdi dokuz kökten dışarıya üç olarak çıkacak. Çarpı üç. Ama dışarıda da üç onu bekliyor. Yani dışarıda bir üç var.
O zaman dokuz.
İçeriden de üç gitti. Bunlar birleşti yani çarpıştı. Ne oldu?
dokuz.
Tabii. Artı dokuz kök yedi. E o zaman yine şöyle kopyalayalım. sekiz kök yedi eksi önce parantez içi dokuz, iki, on bir kök yedi. Şimdi kök yediler aynı. E sekiz taneden sekiz tane A'dan hani harfli gibi düşünebiliyorum. Eksi on bir A çıkarılırsa yani eksi on bir A ona e, devam ederse işlem olarak ne olur? sekiz A eksi on bir A.
Ee, eksi on bir A. Hocam üç.
Evet üç mü eksi üç mü artı eksi üç mü ama?
yedi.
Artı mı eksi mi? Dikkat.
Eksi. Eksi.
Eksi olacak. Aynen öyle. Yani burada şunu şöyle düşünebiliriz. sekiz A eksi on bir A eksi üç A yapısında düşünebiliriz. Ya da ortak parantez alabiliriz. Kök yedi parantezinde sekiz, çünkü bak sekiz var ve eksi on bir işaretiyle beraber. Ha, bu da zaten kök yedi çarpı eksi üç çıkıyor. Yani eksi üç kök yedi aynı şeyler.
O zaman A.
A tabii. Anlaştık mı mantığı? Yani sıkıntı hani varsa söyle yine. Şurada şöyle burada böyle. Kendi yaptığın
Hocam ben altmış üçü dışarı çıkartırken yanlış yapmışım hocam. Yanlış bir bölenle yapmışım o kadar.
hmm. Tamam. Ona dikkat. Bak burada da en başta söylediğim çok önemli. Madem toplama çıkarma işlemi var. Şöyle bir bakıyorum. O zaman kök yedi ortamda olacak zaten. Hep şunlar kök yedili çıkacak ki toplama çıkarma işlemine devam edebileyim. Çünkü köklü ifade aynı olmalı. Exactly same olmalı my friend. Toplama çıkarma yaparken. Aa, kök on kök on kök on hemen yazayım bak. E, üç tane kök on olur bu.
üç kök on. Yani A artı A artı A üç A mantığıyla. Kök on dışarı çıkıyor muydu? Çıkmıyordu. E, e, ne olacak şimdi o zaman? Ha, irrasyoneller sadece bölme olarak düşünülebilir. Yani burada ben kökü şöyle bir büyütürüm. on bölü beş birlikte yazabilirim. üç, üç yukarıda, bir aşağıda. Yani üçün yukarıda, birin aşağıda olduğunu da dışarıdakileri de böyle yazabilirim düşünsel olarak. E on bölü beş iki olur. E üç, üç kök iki direkt çat zaten.
Bu iki eder.
Tamam canım. Anlaşıldı mı işlem? Sorun yok.
Anlaşıldı.
Perfect. Soruları da güzel seçmişler hani. Şimdi ufak bir hani problem de koymuş içine bakalım. İçinde x litre su bulunan peki bir bidona. Tamam. Hayal ediyorum, biliyorsun canlandırma çok önemli. Yani kendimiz ha, bidon var x litre. Bu bidonu üç kök on iki, bir dakika kök on ikiyi öyle yazmayalım. dört çarpı üç, dördü dışarı çıkardım iki olarak söyle bana.
altı.
altı kök,
E, üç.
güzel, çok güzel. altı kök üç daha su ilave edildiğinde önce bir miktar varmış, sonra bu kadar daha etmiş.
Evet,
Evet, ekleme var. Evet, bidonda iki yüz kırk üç, dur iki yüz kırk üçü de parçalayalım. Bu ikiye değil de üçe bölünüyor değil mi? O zaman hemen iki yüz kırk üç.
evet hocam.
Ya bu bir şeyin tam katı mıydı ya? Bir şeyin kuvveti miydi daha doğrusu? Bir kuvvet. Hatırladığım bir şey var mı kuvvet olarak? Neyse hele biz üçe bölelim. iki yüz kırkı üçe böldüm seksen. üçü üçe böldüm bir seksen bir. Aa, seksen bir.
Tamam.
Devam etmiyorum o zaman. üç çarpı seksen bir ise bu dışarıya nasıl çıkar?
Hocam üç, seksen bir, dokuz, dokuz.
dokuz.
Yani dokuz içeride, e, dışarıda üç.
İşte bu kadar. Tamam yani hani telaşlı söylüyorsun, sorun yok. Ben de hızlı, hızlı yapmaya çalışıyorum. Bu dokuz kök üçmüş gerçekten. üç üzeri beştir çünkü. üç üzeri dört dışarı çıktı. üç de içeride kaldı. O zaman bu kadar oluyormuş. Yani şöyle mi? Denklemi kurma zamanı geldi. X miktar var zaten. Artı altı kök üç daha ekledim. Yani bu vardı. Burası var. Şu da eklenen. Ve en son durumda e, bidonda dokuz kök üç su oluyormuş. X kaçtır? E söyle bakalım kaçtır?
Hocam e, üç.
Yani cevap
üç kök üç kök.
aynen. üç kök üç tabii. Yani kök üçler aynı olacak. Bitti gitti. Onlar olmak zorunda. Var mı soru?
Notunu al. Güzel. Devam. Keyifli bir dikdörtgen olayı katmış ortaya. Bakalım. iki kök A uzun kenar, yani öyle gözüküyor. Kök yirmi dört kısa. Şekildeki dikdörtgenin çevresi on altı kök altı. Şimdi kökten kaçabilen her şeyi kaçıralım. Şimdi şurada A var, bilemiyorum zaten. Kök yirmi dört. Dışarı kaçan var burada. Kaçta kaçın çarpımı?
iki, iki değil. dört ile altı.
Hah. dört tam kare. O zaman dışarı kaçtı ve
Ee, hocam iki.
kök altı.
altı.
Güzel. iki kök A, iki kök altı dikdörtgenin çevresi. Aa, dikdörtgen çevresi nasıl hesaplanıyordu?
Hocam hepsini toplama.
Hepsini toplam. Buralara yazmamış. O zaman karşıdaki kenarları iki ile çarpıp toplayacağım. Yani iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar. Çarpmayı da etütlemek için öyle yapacağım.
Evet.
O zaman iki çarpı iki kök A, iki tane uzun kenar, kenar.
Yani dört,
Sonra yazacağım onu. Önce bir hani yapıyı oluşturayım, işleme sonra başlayayım. Önce plan, sonra işlem. iki kök A, sonra iki tane de iki kök altı var. Şu karşılıklı. Bunları topladığımda heh, şu an çevre oluştu. Eşittir neymiş çevre? on altı kök altı. Kök altı zaten şey durumunda daha çıkmaz yani. O zaman on altı kök altı yazdım. Şimdi işlem. Söyle bakalım şurayı.
dört kök e, kök
dört kök A artı dört kök altı eşittir
e, dört kök altı. on altı kök altı.
on altı kök altı. Buna göre diyor ki A kaçtır? Hayda. O zaman şöyle yapacağım. Önce işleme girebilecek olan arkadaşlar var. Bu haliyle A'yı çat diye söylemek olmaz. Çünkü herhalde dışarı kaçan olacak buradan.
Hocam on iki. A on iki ya da yirmi.
Vallahi mi ne? Ama işte birkaç bir şey olabilir, on iki mi? on bir, yani pat diye söylemek mümkün olmaz dedim, buydu. Hani sıkıntı çıkabilir yani.
Yok hocam. A hocam altı ise A, e, şey daha büyük olması lazım. O zaman e, daha büyük olması lazımsa on altı kaç yapabiliriz diye düşündüm. Hocam.
İşte burada zaman kaybedersin. Bak. Bak Kerem. Burada çünkü bizim L G S'de zamanımız çok önemli. Burada hemen yapılacak işlem şu bak. İşleme tabi tutulabilecek iki sayı var. Hadi bunu biz karşıya atalım. Şuradan devam edelim bak. Sen e, dört kök altıyı sağ tarafa atınca ne çıkar?
Ee,
Bunu bu tarafa attım. Ne?
hocam eksi olur.
Eksi oldu ve
Ee, şey on iki.
on iki kök altı.
on iki kök altı.
Çok güzel. Aa bak bunlar çarpım durumunda değil mi? Her iki tarafı dörde bölebilirim ben. Özgür olanları yani dışarıdakileri dört ile sadeleştiriyorum. Fıt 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 üç. Oo, o zaman kök A eşittir üç kök altı çıktı my friend. Sorun var mı?
Yok hocam.
E, kökün içindeki bir ifade, o zaman dışarıda bir şey yok. Onu da içeri atalım mı?
dokuz. dokuzu altı ile çarparsak ee, elli altı, elli dört.
Evet. elli dört. A kaçmış my friend?
elli, elli dört hocam.
Kesinlikle. Bak bu çok güzel bir soru olmuş.
O zaman D.
Yani dışarıdan bak kök A'yı tek başına bırakıyoruz. O zaman kökün içinde bir bilinmeyen varsa e, teoriler oluşabilir. Deneyerek yapılabilirdi. yirmi dört olmaz, kırk iki ama zaman bizim için zaman önemli. O yüzden hemen işlemi sürdürüp kök A'yı yapayalnız bırakıp karşı tarafta kök içine aldığım gün eşitlik tamamlanmıştır. Mantıklı sorun var mı?
Yok hocam.
Harika. Şimdi genel bir hani e, analiz sorusuna yakın güzel bir uygulama sorusu. Birkaç kazanım var çünkü. Bak L G S'de verdiği gibi şurada bak böyle yapılır, burada böyle yapılır falan deyip soruyu dizayn etmiş. Şimdi alanı yetmiş beş santimetre kare olan bir dikdörtgen karton varmış. Bir kenarı boyunca kök A santim uzunluğunda bir şerit kesilip atılıyor. Yani şu kısmı kesip atıyor sağdakini. Kalan parça alanı kırk beş santimetre kare olan bir kare olduğuna göre. Aha, burası kareymiş. Buna göre A kaçtır diyor. Keyifli. Büyük alanı vermiş yetmiş beş verilenler. Küçük e, atılanı vermemiş ama kalan karenin alanı vermiş kırk beş. Buna göre kök A nedir? Bir kere önce şunu söyleyebiliyorum değil mi? Bütün alan yetmiş beş ve kalan alan kırk beş ise kesilip atılan alan nedir? Bir bana söyle bakayım bunu.
Hocam kesip atılan e, alan kırk beş. kırk beşi e, ayırmamız lazım hocam.
Hı hı. E, dur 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 öyle değil. Bak büyük alan yetmiş beş.
Hı hı.
Kalan kısım kare dediğim kırk beşmiş. O zaman kaç metrekare santimetre kare kesilip atılmış?
Hocam e, kırk, e, şey otuz.
Hah, çok güzel. Önce bunun analizi. Ve ben bak kök A kısa kenarı kök A olan bir dikdörtgenin alanının otuz olduğunu biliyorum. Ben buradan kök A'ya yürüyeceğim büyük ihtimal.
Çok büyük ihtimal böyle olacak bak. Yani planımızı buna göre yaptık. Şu anda biz kök yetmiş beşi ve kırk beşi biraz kullanmış olduk bak. otuz kaldı. otuzu kullanacağım sonra. Planımda da şu var. Kök A çarpı, eğer burada dikdörtgenin uzun kenarını bulursam bu ikisinin çarpımı kök otuzdur. otuzdur diyeceğim. Buradan da yürüyeceğim. Keyifli. Şimdi bana yalnız şurası lazım. Yani şurası. Aa, bu bir kare değil miymiş? Yani şurası ve şurası. Ben bu soru işaretleri nasıl bulurum acaba?
Hocam eee
Evet, fikir almam.
otuz altıya göre otuzun eşit olduğu bir sayı bulmamız lazım. Karekök üçten ederse.
Ama A'yı da bilmiyorum. Bak iki bilinmeyen var şu an. Kısa kenarı da bilmiyorum. Uzun kenarı da deneyerek yapmamam lazım. Dikkat. kırk beş santimetre burada, burada şu aslında bak.
Hocam çarpanlarını ayırmamız lazım.
Buradaki sır o. Benim soru işareti olan şu kenarı bulabilmem lazım ki adamın verdiği bir bilgiyle bulabiliyorum bunu.
Hocam otuz, hocam buranın alanını bulursak orayı da hepsini ikiye buluruz.
Yok zaten şuranın alanı kırk beşmiş. Başta vermişti bak.
Peki hocam eee, şu atılan parçanın.
Atılan parçanın alanı da otuz. Tamam da yetmiş beş. Evet. Bak. Kare var elimde ve alanı kırk beşmiş. Bir kenarına geçebilirim.
Hocam peki karekök üç desek, a, otuz desek.
Karekök otuz. Karenin alanı ama bu dikdörtgenin alanı.
Evet. Hocam, hocam alanı diyorsa ikisinin çarpımı eşittir. Yine eşit çıktı otuz.
Çarpımı mı? Tamam ama şurayı bilmiyorum. Bak burada, burada, burada bir kare var elimde. Kare var. Ve bu karenin alanı kırk beş santimetre kare. O zaman bir kenarı nedir? Bir kenarı ne olabilir? Nasıl bulunur bu?
Hocam çarpanlarını da ayırırız.
Ya kök içinde zaten bulacağız. Tabii. Çünkü bak bir kenarı x olsun. O zaman karenin alanı şu mudur? X kare. E karenin alanı kırk beşmiş.
Evet hocam. Ha.
O zaman ben buradan kareköke doğru gidersem x eşittir karekök içinde kırk beş olur. Yani bu soldaki karenin, Kerem soldaki karenin bir kenarı kök kırk beştir. Bu. Bu çok önemli. Yani bunu öğrencinin kendi başına yapabilmesi. kırk beşi ben kare olarak verdim. O zaman oradan bir kenara dön. Bunu sever. Bu hem denemelerde çokça gelir hem de L G S tarzıdır. Uygun yani. Kök içinde kırk beş nasıl acaba dışarı çıkıyor?
E, hocam kırk beş, e, beş,
Evet, beş çarpı dokuz. dokuz kaçtı dışarıya?
üç diye kaçtı.
Güzel. üç kök beş. Bak o zaman burası, yani şu soru işaretlerinin şu hariç her biri üç kök beşmiş. Yani burası üç kök beş. O zaman sağdaki dikdörtgenin alanını artık şuraya yazabiliyorum. Kısa kenar kök A çarpı uzun kenar üç kök beş. Neye eşitmiş? Alana, yani otuza direkt.
otuz.
Wow. Aa, köklü sayılarda bir çarpımı yap bakayım bana.
Hocam e, şey beşe eşit olması lazım.
Yok.
Karekök içinde beş çarpı e, e, A çarpı üç.
A, A. Çok güzel. Aynen. Güzel. Aynen. üç dışarıda. Karekök içinde beş çarpı A. Çok iyi. Eşittir otuz. A her iki tarafı üçe bölüyorum. on oldu. Şimdi kök içinde beş A onmuş.
O on iki.
A'yı kaç bulursun?
Hocam o zaman
Kaç?
iki.
iki dersem kök on eşittir yüz olur. Böyle bir şey mümkün müdür? Pardon, o yüz ne ya? on.
iki.
Özür. Özür. Hop. Hop. Heh. Bak on ya şurası. on kaldı.
E,
Daha. Bak bir karekök var, bir dışarıda şey var.
yirmi
En güzeli şu. Bu sayıyı, bu sayıyı köklü yazalım.
Hocam yirmi.
Yani
Hocam e, şey yirmi. A yirmi.
hah, yani evet, çok güzel. Aferin sana. Yani bunu kök yüz gibi düşünelim. Bu da kök beş çarpı a. E kökün içindekileri eşit. A da eşit yirmi diyorum. Kökün içindekileri eşitlersek. Güzel. Bir önceki sorudaki gibi. Yani köklü iki sayı, köklü bir denklem çıktı. Bir taraf köklü, diğer taraf sayı. E ne yapmalıyım böyle bir durumda? İşte o sayıyı tekrar kareköklü yazıp her iki tarafı kareköklü hale getir, içeridekileri eşitle derim. İşte bu kadar. Gayet güzel vallahi. Eline sağlık. Ee, güzel, keyifli bir e, soru çözüm ve konu anlatımı dersiydi. Güzeldi. Toplamada o zaman çıkarmada genel olarak şöyle yapıyormuşum. Her sayı, her köklü ifade toplanıp çıkarılmıyor. Toplama çıkarma yapabilmem için köklü olan yapının tamamen aynı olması lazım. Ne diyorum? Exactly same olmalı. Tamamen aynı olmalı ki ben işlem yapabileyim. İster ortak parantezi alarak, ister bunlar harfmiş gibi düşünerek toplama çıkarma yapabiliyorum. Anlaştık mı?
Aa, hocam.
Çok güzel, gayet iyi.